Simon Cabral ve menajerinden Galatasaray açıklaması. Galatasaray'da transfer operasyonu için düğmeye basıldı. Gelecek vaat isimlere ayrı bir önem veren sarı-kırmızılar, scout ekibinin yeni keşfi Simon Cabral'ı listeye aldı. 19 yaşındaki Brezilyalı futbolcunun son durumunun yakından takip edildiği belirtildi. Aslanın gündeminde olduğu öne sürülen Cabral ve menajeri transferle ilgili açıklamalarda bulundu. İşte o sözler. Aslanın gündeminde olduğu belirtilen Simon Cabral ve menajeri Fabricio Pires takvime konuştu. Brezilyalı isim transfer haberiyle ilgili yaptığı açıklamada Galatasaray'da forma giymenin mutluluk vereceğini söyledi. Cabral, Galatasaray ile adımın anılması benim için büyük bir sürpriz oldu. Dünyanın en büyük futbol kulüplerinden biri olan Galatasaray'da oynamak benim için kesinlikle büyük bir zevk olur. Tafarel, Felipe Melo, Drogba ve Snyder gibi dünya yıldızlarıyla aynı formayı giyebilmek en büyük hayallerimden biri. Galatasaray çok sayıda taraftarıyla birlikte Türkiye'nin en çok şampiyon olan kulübü, Avrupa'nın da en iyileri arasında. Futbola olan tutkum, kariyer hedeflerime odaklanmamı sağlıyor. Hedeflerimden birisi de Avrupa Kupalarında forma giyebilmek. Menajer Fabrizio Pires ise Simon'la ilgili henüz resmi bir teklif almadık ancak oyuncumuzun adının Galatasaray'la birlikte anılması heyecan verici. Galatasaray taraftarları çok etkileyici ve Türkiye harika bir ülke şeklinde açıklamalarda bulundu. Milli Yıldız Galatasaray için transfer ateşini yaktı. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, milli futbolcu Kaan Ayhan'ın listenin ilk sırasını almıştı. Sarı Kırmızılar, Yıldız Stoper'le görüşmelere başlarken Kaan Ayhan'dan Galatasaraylıları heyecanlandıran bir açıklama geldi. İşte Kaan Ayhan'ın Galatasaray cevabı. Kaan'ı bir yıllığına kiralamak isteyen Galatasaray'ın milli futbolcu ve temsilcisiyle yaptığı ilk görüşmenin olumlu geçtiği ortaya çıktı. Hürriyette yer alan habere göre Kaan'ın sarı kırmızılı takıma sıcak baktığı ve kulübümle anlaşma sağlarsanız benim için yeterli diyerek Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu söylediği belirtildi. Mart ayında geçirdiği Covid-19 rahatsızlığı sonrasında takımında fazla forma şansı bulamayan Kaan Ayhan için şimdi Galatasaray Sasoğlu ile masaya oturacak. Son 3 ayda yeşil siyahlı teknik ekibin sadece 31 dakika süre verdiği Kaan'ı kiralık olarak kadrosuna katmak adına Galatasaray Sasuola'ya geçmişteki olumlu örnekleri de gösterecek. Geçen sezon kiralık oynayan Halil Dervişoğlu ve Getson Fernandes'in yükselen form grafikleri İtalyan ekibini ikna etmek için masaya sunulacak. Sassuolo da kiralama formülünde sorun çıkarmazsa Galatasaray transferi gerçekleştirecek. Sasola formasıyla bu sezon 19 maçta 785 dakika süre alan Yıldız Stoper, A -Milli takımda ise toplam 35 maçta 4 gol attı. Galatasaray'dan Enis Destan atağı. Sport Süper Lig'in şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray bir yandan da geleceğin takımını kurmak istiyor. Fatih Terim'in isteği doğrultusunda girişimlerini sıklaştıran Cimbom'da gündeme son gelen isim Altın Ordu forması giyen Enis Destan oldu. Galatasaray genç futbolcu için İzmir temsilcisiyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu. Cimbom'da gençleşme harekatı devam ediyor. Sarı Kırmızılı takım, teknik direktör Fatih Terim'in isteği üzerine 25 yaşından küçük yerli oyuncuları kadrosuna katarak yaş ortalamasını düşürmek istiyor. Bu bağlamda geçen sezon 22 yaşındaki Kerem Aktürkoğlu'nu transfer eden İstanbul ekibi bu sezonda 20 yaşındaki Barış Alper Yılmaz'ı keçi öğren gücünden almıştı. Yeni asırın haberine göre Cimbom'un şimdiki hedefi ise İzmir temsilcisi Altın Ordu'nun 19 yaşındaki forveti Enis Destan. Galatasaray genç yeteneğin kulübüyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu. Galatasaray'da gündem Kuyata transferi. Orta sahaya fizik kalitesi yüksek, savaşçı bir yıldız transferi yapmak isteyen Galatasaray'da Paulinho'dan sonra Kuyate'de gündeme geldi. Crystal Palace'tan ayrılması beklenen oyuncu için daha önce de talepte bulunan Fatih Terim bu kez işi bitirmekte ısrarcı. Galatasaray'da Fatih Terim hız kesmiyor. Yeni sezon kadrosu için çalışmalarını sürdüren deneyimli hoca orta sahaya bir süredir yeni Melo arayışı içerisindeydi. Çin'den Paulinho'ya göz koyan sarı kırmızılar rotayı bir anda adaya çevirdi. Crystal Palace'ın yıldız oyuncusu Siku Kuyate yeniden Galatasaray'ın gündemine girdi. Bundan önceki 3 transfer döneminde de istediği ancak yüksek bonservis bedeli ve maaşı nedeniyle bitiremediği oyuncu bu kez İstanbul'a yakın. Crystal Palace'la sözleşmesinin son yılına girecek olan Senegalli futbolcu kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor. Yıllardır Galatasaray taraftarlarından aldığı mesajlardan ötürü sarı kırmızılı takımı takip eden Kuyate, Menajerler aracılığıyla yapılan öneriye bu kez sıcak bakıyor. Senegal Milli Takımının da kaptanı olan başarılı oyuncu, ön liberonun yanı sıra stoperde de tecrübeli. Bu nedenle Fatih Hoca'nın listesinde üst sıralara aldığı oyuncu için girişimlerin hızlandığı gelen haberler arasında. Galatasaray'a 20 milyon euroluk dev yıldız. Gelecek sezon merkez orta sahayı değiştirecek ve geçiş oyununu üstlenecek bir oyuncu almak isteyen Galatasaray'da transferde son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılar Gadsen Fernandes'i bir yılda kiralamak isterken yanına da Dünya Yıldızı bir ismi katmak istiyor. Orta sahaya bir maestro arayan Jimbom aradığı ismi ise İngiltere'de buldu. Galatasaray-Chelsea ile sözleşmesi 2024 yılında sona erecek ve bu sezonun Fulham'da kiralık olarak geçiren Ruben Loftus-Cheek'i kadrosuna katmak istiyor. Chelsea teknik direktörü Thomas Tuchel'in kadroda düşündüğü isimler arasında yer almayan yıldız futbolcuyu Sarı Kırmızılar kiralık olarak kadroya katmanın hesaplarını yapıyor. Kariyerinin başından beri Premier Lig'de forma giyen İngiliz oyuncu bu sezon Fulham'da 30 maça çıktı ve bir gol kaydetti. 1.91'lik yıldızın güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'da savunmaya dev Alman tankı. Galatasaray marka mutlu sona ulaştı. Atılacak imza ile birlikte transferde de eli güçlenen Cimbom, marka istediği bon servis ücreti gelmesi halinde yollarını ayırabilir. Sarı Kırmızılar bu bölge için alternatifini ise hazırlamış durumda. Bundesliga ekiplerinden Freiburg'da forma giyen Kevin Schlotterbeck, Jimbom'un transfer listesine girdi. Bu sezon Union Berlin'de kiralık olarak forma giyen Alman Yıldız, 27 maça çıkarken gol veya asist katkısı yapamadı. 23 yaşındaki sol ayaklı stoperin Haziran 2022'de sözleşmesi sona eriyor. Genç defans oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 7,5 milyon euro.